Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Teknofest'e katılan arkadaşlarımız için özel bir video hazırlıyoruz. Bu videomuzda özellikle GPS konum bilgilerini alıp karşı taraftaki LoRa modülüne iletme üzerine bir video hazırlayacağız. Bu konuda çokça soru geliyor. Özellikle Teknofest'in bu haftalarda işte ilk elemeleri başladı. Hatta benim Urfa takımım da Aziz Hoca birlikte 85 puan alarak bir üst final elemesine geçti. Şu an bu kodlarda iki tane kodumuz var. Bir şu sol taraftaki kodumuz. Bu ESP32 ile kullanacağımız kod. Burası bizim GPS verilerini alıp karşı tarafa göndereceği kod. Şuradaki kod ise şu an bilgisayara takılı olan kod ve gelen GPS verilerini ekrana yazdırıyor bu kod. Şurada da çalışan kodumuzu görüyorsunuz. Bu yaklaşık 2-3 saattir aralıksız çalışıyor. 12'de başlatmışım mesela. Şu an 14-17, yani 2-2,5 saattir aralıksız bir şekilde veri gönderiyor. Donma, takılma vesaire hiçbir sorun yok. Şimdi dilerseniz videomuza başlayalım. Şimdi dilerseniz kod kısmıyla başlayalım. Bugünkü videomuzda önce kodları anlatacağım. Sonrasında PCB üzerinde devre şemasını anlatacağım. Çünkü GPS modülüm dışarıda, balkonda. Şu an bize veri verdiği için dışarıda olması lazım. Ev ortamında olmuş olsaydı invalid veriler yollayacaktı. Öncelikle ESP videomuzdan, ESP kodumuzdan başlayalım. Kullandığımız ESP'nin 3 tane UART'ı var. Bize bu 3 UART da bu projede gerekli olacak. Arduino'larda bu 3 UART yok. Sadece Arduino'nun Megas'ında var. 4 tane var onda da. Bu 3 tane UART'ı biz nerelerde kullandık? Bir tanesini şurada LoRa modülüne veriyoruz. Serial 1'i. Bu normalde gizlenmiş. Biz bunu bu kod sayesinde açığa çıkartıyoruz. Ve bunu LoRa modülümüze veriyoruz. PCB üzerine zaten bu şekilde ayarlamışım. PCB üzerinden LoRa modülünü kullanabilmeniz için şu kodları, hazır kodları eklemeniz lazım. Bir kodumuz bize gelen verileri işte yazdırma, görme, serial, normal bu seri ekranımız. Serial 2 ise bizim LoRa GPS modülünün takıldığı olduğu port. Biz bu port üzerinden hardware serial kullanaraktan konum bilgilerini GPS modülünden alacağız. Neden hardware kullandık? Bu projenin aynısını Arduino Nano ile de yapabilirdik ama bu sefer software serial kullanmamız lazımdı.
Hardware ve software serial'ın arasındaki en büyük farklardan birisi burada var. Hardware serial'daki veriler kaybolmuyor. Ancak software serial'daki kodlar, veriler kayboluyor. Çünkü sizin aynı anda dinleyebileceğiniz port sayısı bir tane. Siz diyelim ki software serial'da iki tane software oluşturdunuz. Birisi LoRa'dan gelen verileri okuyor, birisi de konum bilgilerini. LoRa'dan gelen veriyi okurken konumdan gelen veriler silinir, siz tekrar bu porta geçtiğinizde. Ama hardware serial'da öyle bir durum yok. Gelen serial porta gelen bütün hardware bilgileri durur. Siz okuma yaptığınızda mevcut gelen porttan gelen veriyi alıp direkt okuyabilirsiniz. Burada bir silinme, veri kaybı oluşmayacaktır. O yüzden biz ESP32'de hardware serial'ı kullandık. İşte bu PCB'yi tasarlarken öncelikle bu beni çok yormuştu, bu serial 1'i aktif etmek kısmı. Ama bunu yaptığımın şurada faydasını şu an görüyoruz bu projede. Aktif olarak hardware serial'ların üçünü de kullanabiliyoruz. Yani ESP'yi %100 kullanacağız bu projemizde. Yine kodlarımızdan devam edelim. İşte bu üst kısım LoRa modülü için hazır kodlarımız. Diğer projelerimizde de burası standart olarak gelecek. Şuralarda iki tane bekleme ekleyeceğim. Şurası önemli. Struct yapısı. Burada genelde arkadaşlarımızdan çokça soru geliyor. İşte şu byte kısımlarını float yapıyorlar, int yapıyorlar. Yani yapılabilir, bu şekilde de veri yollanır ama biz şu an veri tasarrufu sağlamamız lazım. Düşük verilerde geri göndermemiz lazım ki paket boyutumuz küçük olsun ve uzak mesafelere veri yollayalım. Şimdi ben burada 3 verimi de lat, long ve irtifa, altitude herhalde İngilizcesi. Şu 3 tane veri için 10 byte'lık bir sınır tanımladım. 10 byte ne demek? Yani 10 tane sayı gelebilir. İşte 9.1 2 3 4 5 6 7 8'e kadar ki rakamları alabilirsiniz. 10 byte'lık bir veri alabiliyorsunuz. Bunu isterseniz de arttırabilirsiniz. Biz çünkü bu projede E22'yi kullanıyoruz. Şu an bu şekilde yolladığımızda 10, 10, 30, 15 daha 45 byte'lık bir paket yollayacağız. Yani bu E22'nin zaten 240 byte'a kadar hakkı var. Siz bunu istediğiniz kadar arttırabilirsiniz. İşte buraya siz saat, tarih vesaire bilgilerini de alt alta ekleyebilirsiniz. Ama bu sefer ne olur? Paketiniz büyüyecek. Paketiniz büyüdüğü için de veri gönderme süreniz biraz artacak. Şimdi bizim bu projemiz 45 byte olduğu için ben burada parametre ayarlarını verirken 64 bit'e çektim. Çünkü paket büyüklüğüm bana 45 yetiyor. Burada 64 vardı. Onu seçtim. 2.4 KB air rate hızıyla göndereceğim. Burada fixed modu bazı arkadaşlarımız unutuyor. Bunu unutmayın. Bu bizim 1 ve 18 dediğimiz merkez noktamız. Bunu ben 2 yaptığım nokta ise işte sizin Teknofest'e katılan arkadaşlar için roket diye düşünebilirsiniz. Yani GPS konumunun geldiği noktayı da 2 yapıyorum burada adres olarak. Onun dışında bütün veriler aynı.
Bir de Teknofest'e katılan arkadaşlar şimdi diğer takımlardan da veriler kayıp, çarpışma, birbiriyle karışma ihtimallerine karşı şurada net ID ve Key'de tanımlamalarını öneririm. Net ID sizin bir ağ tanımlamanız, Key ise sizin ağınıza gelen uçtan uca şifreleme şifreniz. Yani bu net ID ve Key'i siz kendinize ait bir şey tanımlarsanız hiçbir şekilde diğer takımlardan veri gelmez, karışma ihtimali de olmaz. Sizin veriniz de onlara gitmez. Bunları da unutmayın. Bu videomuz biraz Teknofestçilere özel bir video olacak. Şimdi biz burada struct yapısını da temel olarak şu şekilde gösterdikten sonra şurada biraz daha devam edeyim struct yapısıyla alakalı. Şimdi mesela struct yapısına da float tipinde ben bir değişkeni şu şekilde tanımlamam lazım. İşte GPS'in latitude ve longitude verilerini şu şekilde tanımlıyorum. Bu konum nokta lang dediği benim struct yapımdaki konumun lat değeri, konumun lng değeri, konumun irtifa değerleri olacak şekilde ben üçünde de pointer ederekten tanımlıyorum. Bu şekilde ne yapıyorum? Sürekli yeni değişken oluşturmuyorum. Aynı değişken üzerine en son değeri yazıyorum. Çünkü burada sürekli okunan değeri mevcut float tipinde bir değişken olarak bizim konum lat ve long struct yapısındaki adreslerimize tanımlayacak. Bu biraz diğer bilgisayarcı arkadaşlar belki bilir, JSON verisine yakın bir mantıkta çalışıyor şu anda. Biz büyük bir veri gönderdiğimiz için bunu bir paket halinde yollamaya çalışıyorum. İşte burada bir bekleme süresi tanımladım. Her okuduğu veriyi yollamasın, 2 saniyede bir veri yollasın diye ben şurada bir kanal 2 bekleme diye bir tane akıllı bekleme süresi yaptım. Yani sistemi bloke etmiyor bu bekleme süresi. Her 2 saniyede bir işte 1 ve 18 konumlarına bizim veriyi atıyor. Bu 1 neydi? Bizim merkezdekinin adresi. 18 de kanalımızdı. Şurada tekrar bizim portu açarsam bu RF setting ekranını şu 1 ve 18. 18 kanal, 1 de adres. Bu şu an GPS'i alan sistemin adresi 2 ama veriyi yollarken ne diyor? Send fixed message. Bu mesajı 1 numara adres ve 18'lik konuma, kanala yolla. Bunu unutmayın çünkü bazen arkadaşlar karıştırıyor. Buraya 2 yazıyor. Kendi adresini yazıyor. Yani kendi LoRa modülüne kendi mesajını atmasını zorluyoruz. Böyle bir şey zor yani cep telefonuyla kendi kendinizi aramak gibi bir şey olur bu. Burada veriyi struct yapısıyla alakalı anlatacağım bu kadar. Sonra gelelim kodumuza devam etmeye. Şimdi burada PCB'mizde bizim M0 ve M1 pinlerini biz output olarak tanımlayıp GND'ye çekmemiz lazım ki normal veri transferi yapabilmemiz için. Bu mod Çeşitli 4 tane mod var LoRa modülünde. Bu en basit mod veri transferi yollamak için. İşte kullandığınız LoRa modülünün data sheet'ine bakaraktan burada modları değiştirebiliyorsunuz. PCB üzerinde kodlarla işte low high yaparaktan 1 ve 0 yaparaktan uyku moduna getirme, işte parametre ayarlarını değiştirme moduna vesaire hepsini değiştirebilirsiniz. Serial portu açıyoruz. Burada maksat bilgisayardan gelen verileri, giden verileri bir yazdırsın, görelim diye. Serial 2 işte GPS'te olan baud rate'imizi açıyoruz burada. Bu GPS modülleri standart olarak temelde 9600 geliyor. Tabi data sheet'ine bakın ürününüzü. Bazen 4800 olanlar da var. O temel neyse ona göre ayarlamanız lazım burada frekansını, baud rate'ini. Sonra LoRa modülümüzü aktif ediyoruz, başlatıyoruz. Başlattıktan sonra işte bir okuma yapıyor GPS modülünden. Eğer GPS modülünden bir data gelirse bunu bize yazdırıyor. Eğer belirli bir süre bekledikten sonra data gelmezse diyor ki işte bir kabloları kontrol edin. Şimdi bu kod kısmından sonra ben devre şeması üstünden kabloları da anlatacağım size kısaca. Burada işte gelen verileri okuyor. Biz burada biraz evvel anlattığım gibi değer bizim struct yapısının içerisinde eşitliyoruz ve 2 saniyede bir veriyi yolluyoruz. Ayrıca burada seri ekranda ekrana yazdıraraktan biz burada saat, tarih verilerini de yazdırabiliyoruz. İşte bu ESP kısmı bu kadar. Normalde Arduino'da olmuş olsa da bu kod bu kadar kolay olmayacaktı ve bu kadar hızlı çalışmayacaktı. Şimdi diğer kısmımıza gelelim. Bu da alıcı kısmımız, yani merkez noktamız. Ben burada Arduino Nano kullanmadım. Biliyorsunuz Arduino Nano'da bir çılgınlık var bu fiyatlar konusunda. Artık ben bundan önceki iki video önce şey anlatmıştım. Fiyatlar 100 lirayı geçecek, 130 lirayı geçecek. Şimdi 200 liraya herhalde yaklaşacak maalesef. O yüzden bizim bir an evvel Arduino Nano alternatifleri oluşturmamız lazım. Şu an benim gördüğüm en uygun Arduino Nano alternatifi bu LGT 8F328P. Getirdim, az bir ürün getirmiştim. Zaten bitti. Hemen bir hafta içerisinde tükendi. Yani olumlu olumsuz arkadaşlardan öneriler varsa dinleyebilirim. Başka öneri, Nano alternatifi. Onları da araştırabiliriz. Arduino Nano'ya alternatif bir de Arduino Nano Every var. Ben onu da beğeniyorum. Arduino Nano'dan neredeyse daha güçlü, her yönden daha güçlü bir sistem var. Ve Nano'nun yarı fiyatına, yani orijinali de yarı fiyatına. Böyle enteresan bir Arduino'nun enteresan bir fiyat politikası var. Şu an LGT8F ile yaptığımız kod bu şekilde. Zaten Arduino Nano ile neredeyse aynı şekilde çalışıyor. Hiçbir fark yok. Şurada seçerken LGTF 328F'yi seçiyorsunuz. İşte internal yapın. Ben bunu external yaptığımda 32 MHz yazıyor ama veriler bir türlü düzgün alamamıştım. Internal'da bir sıkıntı yaşamadım. İşte portunu seçiyorsunuz. Bu kadar. Bir de şurada hangi ürünü almışsanız onu seçmeniz lazım. Benim sattığım ürünler şu. Nano Style. Yani Arduino Nano Style olan mor ürünleri almıştım ben. Ondan Bu şekilde kodlamayı yaptık. Şimdi bize 3 tane değer gelecek float tipinde: lat, long ve irtifa şeklinde yazmışız. Buna gerek var mıydı bilmiyorum. Şimdi struct yapısı birebir aynı olması lazım, karşı taraftan gelen paketle eşleşebilmesi için. 3 in 1 nano PCB'miz için de yine M0 ve M1 pinlerini nano'da da low moduna çekiyoruz. İşte LoRa modülünü aktif ediyoruz, çalıştırıyoruz. Burada bu modülde adres çok önemli değil ama bu modülün takıldığı olduğu adres 1. Bu çünkü karşı tarafa bir mesaj göndermeyecek, sadece alacak. Karşı taraftan gelen mesajlar ESP tarafında önemliydi. O yüzden burada bir adresleme yok. Kullanmadık yani send message adresi kodunu hiç kullanmıyoruz. Sadece gelen mesajı alıyor ve ekrana yazdırıyor. İşte latitude, longitude ve irtifa değerlerini. İşte ben burada latitude'ü 3 basamağını yazdır demişim. Burada 10 basamağını yazdır. Burada virgülden sonra 6 basamağını yazdır dedik. Şurada şunu unutmayın. Şu RSC close kodu. Arduino pardon, LoRa modülünün kütüphanesini yazan arkadaşlar bir hata yapmıştı kütüphanede. Ben hatta bunu düzeltmiştim. Bunu bir geçenki LoRa E22 videomuzda da anlattım. İlk LoRa E22 videomuzda da nasıl düzeltileceğini anlatmıştım. Eğer bunu yazmazsanız yaklaşık bir 10 veriden sonra Arduino Nano'nuz out of memory olup çökecektir. Dolayısıyla sürekli bizim hafızayı boşaltmamız lazım her veri okumasından sonra. Bu kodları unutmayın. Yoksa tamamen aynı şekilde yaptığınız halde sistem çalışır. 10. satırdan sonra sistem donar. Donmasının sebebi bu RSC close. Sadece bu kod değil, bir de kütüphanede de birkaç satır ekleme yapmanız lazım. Onu E22 videomuzda görebilirsiniz hangi satırlar ekleme yaptığınızı. Şimdi burada bizim şey açıktı zaten. Burada veriler bu şekilde güzelce geliyor. Şimdi bakın bu basamak sayılarına burada dikkat edin. Şimdi burada ben 3, biz normalde 10 basamak tanımladık burada. Ama ben hepsini kullanmadım. Şurada virgülden sonra 3, 6 basamak yazmışız latitude'de. Burada longitude'de 10 basamak yazdırmışız. 3, 6, 9, 10 basamak yazdırmış. İrtifada da 3 tane yazmış. Gerçi irtifada herhalde 3'ün hiçbir anlamı yok. Çünkü virgülden sonra sadece bir rakam var. Diğerleri hep 0 olarak geliyor. Belki benim GPS modülünün kalitesizliğiyle de alakalı olabilir. Yani çok kaliteli bir şey değil bence. Şimdi devre şeması üzerine baktığımızda bakarız U-Box markası. Alıcı kısmında çok bir espri yok. Burada işte gelen değerleri alıp sisteme görüntüleyebilirsiniz.
Hatta burada bir ESP'li de olabilirdi. Karşı taraf da ESP olabilirdi. Yani bu alıcı kısmımız. Buradan da işte bir Ethernet portu üzerinden veriyi internete aktarabilirdiniz. İşte ne bileyim şu an bir arkadaşımız Murat Bey, o da araç takip sistemi yapıyor konum tabanlı. O da mesela buradan alıp verileri internete atıp işte araç 1 numaralı aracın konumu şu, 2 numaralı aracın konumu şu diye yazdırabilirdi. İşte şurada bir tane daha değer atıp araç ID diye, araç 1, araç 2, araç 3 diye burada değerler atayabilirdi. Şu bizim ESP kodumuzdaki gibi. Mesela o da bir güzel bir proje yapıyor. Şurada bizim yazdığımız float tipindeki değişkenleri bir tane daha kendisi özel değişken tanımlayıp araç ID tanımlayabilir. Evet, kod kısmı bu kadar. Evet arkadaşlar, devrelerimiz bu şekilde. Dışarıdan getirdim bu GPS modülüne takılmış olduğu ESP32'yi. Bu da merkezde bilgisayarımıza takılı olandı. Şimdi önce ESP32 ile başlayalım. Bu PCB'miz ESP32'ler için özel tasarladım bu PCB'yi. Şurada LoRa modülü taktığımız yer, ESP modülü taktığımız yer. Şu üst tarafta da klemens çıkışlarımız var. Ayrıca burada Ethernet çıkışı ve FFC soket çıkışlarımız mevcut. Burada ESP32'nin üstündeki Serial 1'i direkt burada LoRa modülüne aktarıyoruz. Şuradaki Serial 0 dediğimizi bilgisayarla USB üzerinden haberleşiyor. Bir de bizim şurada 16 ve 17 pinlerde olan Serial 2'miz var. Bu Serial 2'yi direkt çıkışta verebilirsiniz. Şurada iki tane jumper eklemişim. Küçük iki tane jumper'ımız var. Şurada yakınlaştırayım biraz. Bunları siz lehimlerlersiniz. Küçük bir nokta lehim vurduğunuzda direkt bunlar kısa devre oluyor ve RS-232'ye gitmeden direkt çıkışa veriyor. Eğer RS-232 kullanıyorsanız bu jumper'ları lehimlemenize gerek yok. Bu sefer de RS-232 dönüştürücüden çıkışa gidiyor. Yani siz bu GPS modüllerimiz UART yapıda çalıştığı için herhangi bir dönüştürücüye gerek yok. Şu iki noktaya iki tane lehim vurduğunuzda sizin R2 ve T2 pinleri zaten dışarı çıkmış oluyor. Şu kullandığım GPS modülü. Şunu böyle biraz ekrana da ortalayayım. GPS modülümüz. Şurada markası görünmekte. U-Block, U-Blocks diye markası var. Şurada haberleşme olursa ışık yanıyor. Bu haberleşme olmasa hiçbir şekilde ışık yanmıyor. Çok iyi bir modül değil. Neden derseniz çünkü mesela içeride çalıştırdığınızda bu cihazın çalışıp çalışmadığını dahi anlamıyorsunuz. Ancak konum almaya başladıktan sonra ışık yanmaya başlıyor. En azından bir power LED'i falan yansıydı keşke başta. Daha iyi olurdu.
Şimdi burada VCC kısmını ben Arduino ESP üzerindeki 3.3'e bağladım. GND'yi toprağa bağladık. RX'i burada almışız. Bizdeki bizim PCB üzerindeki TX pinine bağladık. Şurada mesela sarıya dikkat edin. ESP GPS modu üzerindeki TX de sarı kablomuz. PCB üzerinde de RX'e bağladık. Çaprazlaması lazım UART yapısında. RX'i de burada TX'e bağlıyoruz. Şu 8'li klemenslerden varsa böyle takıp buraya lehimlerseniz direkt tornavida ile takabilirsiniz. Hiç sürekli tak çıkart yapıyorsanız bize bu şekilde lazım olabilir. ESP'yi yerine oturtuyoruz. Zaten burada soketli bir şekilde geliyor. LoRa modülümüz de var. LoRa modülde E22'yi kullanıyorum. E22 Teknofestçi arkadaşlarım için önerdiğim tek modüldür. Diğer takımlardan veri kayıp karışmasını vesaire engellemek, düşük güç tüketimi ve 7 kilometreye yakın mesafe ile veri aktarabiliyorsunuz. Bu sebeplerden dolayı Teknofest'e katılacak arkadaşlar tek tavsiyem bu modül. Ve şu 5 dBi'lik antenimiz var. Ben bu anteni çok beğeniyorum. Efsane bir anten. Türkiye'de de herhalde biz getiriyoruz. Başka firma getirmiyor bu anteni. Bu anteni ben LoRa modüllerini üreten firmadan özel olarak yaptırtıyorum. Dışarıdaki başka firmalardan almıyorum. Sadece o modül firmadan alıyorum. Bunun içerisinde bir PCB anten var. Mükemmel çalışıyor. Ben yaptığım testlerin tamamında süper çalıştı. Yani 8-9 katlı binada iş kesintisiz olarak en alt katla en üst kat arasında böyle aktarabiliyor. Çok beğendim. Siz de yani GPS Teknofest'te bu anteni çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Bu ESP yapımız bu şekildeydi. Bu PCB'mizi anlattıktan sonra şu kısa bir videomuz var. Oradan da çalışma halini göstereyim size. Burada görüyorsunuz çalıştığında şu köşede, sağ üst köşede bir mavi ışık yanıp sönüyor. Burada markayı, modeli daha net görebilirsiniz. Mavi ışık yanmasa anlayın ki bir sıkıntı var, çalışmıyor. Havada açık, dışarıdan veri alıyoruz dışarı direkt. Hiçbir sıkıntı yok. Bir de bizim LGT modelimiz var. Burası da merkez noktamız. Yani bilgisayara veri gelen nokta burasıydı. Burada da yine E22 modelimiz var. Burada dikkat edin, adresi 1 buraya yazmışım. Burada aslında PCB üzerinde de yeri yapmışım. Şuraya da yazılabilir. İşte bu da LGT 8F328P modülümüz. Arduino Nano birebir aynısı. Pin yapısı, sıralaması tamamen aynı. Sadece I2SP pinleri burada yatay, orada dikeydi. Böyle kare şeklindeydi. Type-C çıkışı var. Ben yaptığım bütün testlerden çalıştı. Interrupt, EPROM, işte şu an software seri kullanıyoruz. Hiçbir sıkıntı yaşatmadı. Fiyatı da gitgide daha uygun olacak. Çünkü daha fazla alıyorum. Daha fazla alınca da fiyatı düşüyor. Arduino Nano'larda biliyorsunuz bir çılgınlık var. Yani bu sadece Çin piyasasıyla alakalı değil. Bir de yani asıl üretici İtalyan firmasında da bu çılgınlık var. Adam mesela Arduino Nano Every'yi Arduino Nano'nun yarı fiyatına satıyor. Yani bu çok akıllıca bir iş değil sanki ama bilmiyorum. Herhalde Arduino Nano'yu çöpe mi atmayı, yani böyle biraz rafa kaldırmayı düşünüyorlar. Büyük bir ihtimalle onun da sebebi Arduino Nano'nun 5 voltla çalışması. Yani pinleri, işte haberleşme TTL seviyesi 5 volt. Ama Nano Every'den sonra hepsi 3 volta dönüyorlar. Eğer sitesinde de dolaşırsanız genelde 3.3 voltu vurguluyor. Herhalde Nano'yu burada biraz rafa kaldıracaklar birkaç sene sonra. O yüzden Nano Every'yi çok uygun fiyata veriyorlar. Hatta bende de birkaç tane var. Ben toplu alım yapmıştım bir ara. Bunun da belki ileride işte Türkiye distribütörlüğünü alıp Arduino Nano Every'leri topluca getirip daha uygun fiyata da getirebilirim. Şu an bende var ama şu an N11'den sattığımda komisyonlardan vesaireden dolayı bir şey kalmıyor. Eğer almak isteyen arkadaşlar bana bir şekilde ulaşsın. Yardımcı olmaya çalışırız Arduino Nano Every için. Evet, çalışmalarımız buydu. Bu kadardı. İnşallah Teknofest'e katılan arkadaşlarımız açısından faydalı olmuştur. Özellikle GPS konum vesaireler için. Burada bakalım eklemek istediğim, unuttuğum bir konu var mı? Struct yapısını bahsettik. GPS'ten biraz bahsettik. Hardware ve software serinin farklarını biraz bahsettik videomuzda. Evet, anlatacaklarım bu kadar. Bizi N11 mağazamızda alışveriş yaparak da desteklerseniz memnun oluruz. İleride kendi sitemiz üzerinde de direkt satışlara başlayacağız birkaç ay içerisinde. Kendi şirketimizi kurduk. Devlet de sağ olsun bize KOSGEB olarak iyi bir destekleme verdi. İşte bilgisayardır, donanımdır, lehim aletidir vesaire hepsini aldık. Artık biraz daha ürün bazlı çalışmaya başlayacağız. Teknofest'e katılacak arkadaşlar tekrardan başarılar dilerim. Herkese iyi günler.